Genç kuşak sanatçılar arasında yer alan Ali Balkan, son iki sergisine de adını veren Masallar Şehri İstanbul serisinde hayal gücünün ürünü olan kılıç balığı ve balina vapurların yeni maceralarını sanatseverlerle buluşturuyor. Sanatçı eserlerinde kimi zaman otuzuncu yüzyılın dünyasının terk ediliş hikayesini dışa vurumsal soyut bir dille anlatırken, kimi zaman samimi, nostaljik, gözlemci bir dille kentin öncesinden bugününü yansıtıyor, kimi zamansa sanatseverleri tutkulu bir İstanbul sevdasıyla baş başa bırakıyor, bir şehrin vapurlara dönüşme serüvenine yaratıcı, fütürist bir dille sanatseverleri ortak ediyor.
Temamız Masallar Şehri İstanbul. Ee, bu, bunun üzerine, İstanbul üzerine zaten neredeyse beş seride e, bazı eserler bulunabilir, görülebilir. Burada e, beş seri sayacak olursak bunlar e, Masallar Şehri İstanbul, Şehrin Haleti Ruhiyesi, Şehirden Önce, üç bin on ve Kendi Ligine Dönmek.
Masallar Şehri İstanbul iki sergisinde sanatçının hayal gücünün ve düşünsel zenginliğinin görselleşmesinin yanı sıra her biri farklı serilerde gelişen hikaye örgüsü ve sanatçının kaleme aldığı şiirlerde dikkat çekiyor.
Yepyeni bir seri var, Kendi Ligine Dönmek. E, bayağı alt seriden oluşan bir seri. Kuvvetlice bir şekilde e, sergide yer aldığını söyleyebilirim. iki, iki, iki buçuk salon civarında yer ayrılmış durumda. Çok lirik bir anlatıma sahip bir seridir. Özellikle lirik serilerde e, metin yazarak e, düz metinlerle anlatım çok e, mümkün olmayan bir şey. Orada şiirlere geçiyorsunuz ve bu şiirler tabii ki bütünleşiyor.
Ali Balkan masal gibi bir şehri İstanbul'u kendi hayal dünyası ve düşünsel zenginliğiyle yorumlayarak yepyeni bir masal ortaya koyuyor. Ali Balkan'ın İstanbul'u insanların coşkulu bir hümanizmle birbirlerini, İstanbul'u, vapurları sevmesini, devasal balıklara dönüşen vapurların büyük bir vefayla İstanbul'a olan sevgilerini anlatıyor. Ali Balkan, balık vapurları aracılığıyla Galata'yı, Kız Kulesi'ni, Dolmabahçe Sarayı'nı, Ayasofya'yı, Sultanahmet Camisi'ni ve daha nicesini saygıyla selamlarken İstanbul'u İstanbul yapan insanın, yaşanmışlığın, üretkenliğin, tarihin ve hoşgörünün masalını çiziyor. Ali Balkan'ın eserleri yirmi sekiz Şubat'a kadar Taksim Cumhuriyet Sanat Galerisi'nde görülebilir.